Adobe Audition, Adobe Creative Suite Master Collection, Production Premium ve Creative Cloud paketlerinde bulunan ses kayıt ve profesyonel düzenleme yazılımıdır. Yüksek performansı, sezgisel ses düzenleme araçlarıyla karıştırma harika efektler oluşturmamıza bize yardımcı oluyor. Birçok dosya formatını açarak düzenleyebilir, yeni kayıtlarda olmak üzere farklı kayıtlar ekleyerek mixler hazırlayabilirsiniz. Ayrıca kendi içerisinde bulunan efekt kütüphanesi ile birlikte ses dosyaları üzerinde harika düzenlemeler sağlayabilirsiniz. Düzenlemelerinizi yaptıktan sonra Adobe Audition ile birlikte ses dosyalarınızı ihtiyacınıza göre farklı export seçeneklerini kullanabilir ve bunlara göre de özel dosya uzantılarını da seçebilirsiniz. Son olarak Premiere Pro ile yapmış olduğunuz kurgu çalışmalarınızda direkt Audition dosyalarını kullanarak düzenlemelerinizi yapabilirsiniz.